Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bekir. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Isı ile sıcaklık ilişkisiyle ilgili soru çözümlerimize devam ediyoruz. Hemen başlayalım soru çözümümüze. Isıl dengedeki su buz karışımına ısı verildiğinde kaptaki suyun sıcaklık ve ısı grafiği şekildeki gibidir denilmiş. Buna göre başlangıçta su kütlesi buz kütlesinin kaç katıdır diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın şurada su artı buz var arkadaşlar. Şu kısımda da ne var? Su var sadece. Şimdi buradaki buzu eritebilmek için Q kadar ısı verilmiş. Bakalım hemen. Q eşittir M çarpı M buz, buzun kütlesi çarpı L buz arkadaşlar. Yani L erime. Burada arkadaşlar Q'yu ne buluruz? M buzu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. M buz yazalım buna. Çarpı L buz 80 yazdık. M buz eşittir Q bölü 80. Şimdi bu dursun bir arkadaşlar kenarda. Şimdi şu kısma bakalım. Suyun olduğu kısma. Buradan da biz toplam kütleyi bulmaya çalışalım. Yine Q eşittir MC delta T'den. Q'ya bakalım arkadaşlar. Q'dan 3Q'ya çıkmış. Yani bu nedir? 2Q'dur. Eşittir M su. Yani artık su artı buz da eridiği için toplam kütle tamamen su oldu. Buraya M toplam diyelim. O yüzden C kaç arkadaşlar? 1 verilmiş. C su 1 arkadaşlar. O da verilmiş bize zaten. 1 olarak yazıyorum. Delta T de neydi? T son eksi T ilkti. 40 eksi 0'dan da burası 40 çıkar. M toplamı da arkadaşlar buradan ne buluruz? 2Q bölü 40'tan Q bölü 20 olarak bulurum. Bakın toplamını buldum. Ondan sonra buzu buldum. Başlangıçtaki su miktarını nasıl bulurum? Şuraya yapalım onu da. Q bölü 20 toplam kütle eksi buzun kütlesine Q bölü 80. Ben buradan neyi bulurum arkadaşlar? 4 ile çarpalım. 4Q. Q'yu çıkartırsak 3Q bölü 80. Bu nedir arkadaşlar? M su. Yani şuradaki sudur. Suyun miktarıdır. Bize zaten su kütlesiyle buz kütlesinin oranını sormuş. 3Q bölü 80 bölü başlangıçtaki buzun kütlesi neydi? Q bölü 80. Şu Q bölü 80'ler giderse ne kalır arkadaşlar? 3 kalır. Bu da kaç katıdır demiş. 3 katı olarak buluruz işlemimizin sonucunu.
Şimdi başka bir soruda 100 santigrat derecedeki 10 gram su buharının yoğunlaşması ile elde edilen ısı eksi 20 santigrattaki kaç gram buzu tamamen eritebilir diye sorulmuş. Yazalım arkadaşlar. Şimdi bizim grafiğimiz vardı biliyorsunuz. Neydi? Şöyle buz, sonra su, buz, su artı buz, su, su artı buhar, şu kısım, şu kısımda da buhardı. 100 santigrat derecedeki su buhar olduğu için şurası neydi? Q eşittir M çarpı L buhar. Bakın arkadaşlar, bana burası değil şu kısım lazım. Zaten nedir çünkü 100 santigrat derecede. Yüzde olduğu için sadece buhar yok orada. Su var başlangıçta. Sonra bu ne olacak şurada? Sonunda da buhar olacak. Burayı bulurken de Q eşittir ML'den yararlanıyordum. Kütle ne? 10. L buhar ne arkadaşlar? 540. 500. Buradan ısı ne çıkar arkadaşlar? 5400 kalori olarak bulurum arkadaşlar. Şimdi bizim elimizde 5400 kalori var. Bu kaloriyle diyor. Şimdi buzu 20 santigrat derecedeki buzu tamamen su haline nasıl getirebilirim? Yani 5400'ü yazıyorum. Eşittir. Burada ne var? MC delta T artı ML erime var. Yani hem şu kısım, şimdi arkadaşlar hem şu kısım var hem de şu kısım var. Şimdi 5400 eşittir. Kütle ne? Bilmiyorum. Kaç gram dediği için M yazıyorum. C'si kaç buzun arkadaşlar? Şurada buz. Buz olduğu için 0,5 alıyorum. 0,5 çarpı delta T 20'den şurası arkadaşlar eksi 20'ymiş. 20'den 0'a geldi. Yani 20 santigrat derece fark etti. Artı M kütle bilmiyorum yine çarpı L erime. Erime ısısı nedir arkadaşlar buzun? 80. Yazdım onu da. Şimdi bakalım hemen toplayalım şunları bir. 20 0,3'e 10 M artı 80 M. Buradan arkadaşlar ne yapar bu? 90 M yapar. 90 M eşittir 5400. Şu sıfırlar gider. M eşittir arkadaşlar. 9 ile de 54'ü sadeleştirirsem 6 kalır. 60 gram olarak bulurum ben. Bize sorulan sorudaki kaç gram buzu demiş. 60 gram buzu tamamen eritebilirim.
Şimdi gelelim bir başka soruda. Kütlesi 2M, ÖZISI 3C, sıcaklığı T olan X maddesi ile kütlesi M, ÖZISI C olan sıcaklığı T2 olan Y maddesi karıştırılıyormuş. Denge sıcaklığı 2T1 olduğuna göre T1 ile T2'nin oranını sormuş bize. Şimdi arkadaşlar neydi? Q alınan eşittir Q verilen. Şimdi bunu bir yazdık değil mi? 2M kütleli cisim neydi? M1C1 delta T eşittir M1 M2C2 delta T. Bunu yazıyoruz. Sonra yazalım. Birinci cismin kütlesi 2M çarpı ÖZISI 3C çarpı sıcaklığı T2'ymiş. Denge sıcaklığı ne arkadaşlar? 2T1. Yani 2T1 eksi T1 diyorum arkadaşlar. Eşittir. İkinci cismin kütlesi M çarpı ÖZISI C çarpı M kütleli C öz ısılı cismin, maddenin sıcaklığı daha yüksek olduğu için T2 eksi 2T1 diyorum arkadaşlar. Şu C'ler, M'ler, C'ler, M'ler gider. 6, 2 kere 3 6. 2T1'den T1'i çıkartırsak T1 kalır arkadaşlar. 6 T1 eşittir. Bakın T2 eksi 2T1. Şimdi T1'i bu tarafa atalım. Ne olur? 8 T1 eşittir T2. Bize T1 ile T2'nin oranını soruyor arkadaşlar. T1 bölü T2 eşittir 1 bölü 8 olarak bulurum arkadaşlar işlemimizin sonucunu. Şimdi farklı bir soruya geçtik arkadaşlar. Yeterince büyüklükteki bir kaba 60 santigrat derecede ve 30 santigrat derecede su akıtan K ve L muslukları ile dolduruluyor diyor. Şimdi şöyle bir kap düşünelim arkadaşlar. Şimdi buradan iki tane musluk var. Şu K musluğu, bu da L musluğu olsun. K musluğu bu kabı tek başına 2T sürede, L musluğu ise 4T sürede doldurabildiğine göre bu musluk beraber açılıp kap tamamen dolduğunda karışımın sıcaklığı kaç santigrat derece olur demiş. Şimdi arkadaşlar ikisi aynı anda açıldığı için K musluğu daha hızlı dolduruyormuş. Buna biz arkadaşlar bu K musluğu 4M akıtırken L musluğu arkadaşlar 2M kütle kadar akıtır. Yani buna T süre diyelim buna. T sürede K musluğu 2M kütle akıtırken L musluğu M kütle olarak akıtır arkadaşlar. Niye? K musluğu çünkü daha hızlı akıyormuş.
Şimdi karışımın sıcaklığını buluyoruz arkadaşlar. Neydi? Q alınan eşittir Q verilen dersek. Şimdi birincisinden başlayalım. Neydi? Birincisinin kütlesi 4M değil mi? 4M dedik. Çarpı C'ler nedir? İkisi de su olduğu için aynen yazıyorum. Çarpı. Şimdi arkadaşlar 60 ile 30 santigrat derece olduğu için sıcaklık nedir? Bunun arasında olacaktır. Birinci K musluğunun ne kadar 60 santigrat dereceydi. 60 eksi T denge eşittir. İkinci musluk L musluğuysa 2M kadar akıtıyormuş. C çarpı C çarpı delta T'den arkadaşlar. Şurası Q. Delta T'den nedir? T denge eksi 30 olur arkadaşlar. Şimdi şu MC'ler gider. 4 kere 6 24, 240 eksi 4 T denge eşittir. 2T denge eksi 60 olur. Şimdi 4T dengeyi buraya, 60'ı da buraya atarsak 300 eşittir 6T denge olur arkadaşlar. T denge de buradan 50 santigrat derece olarak bulunur arkadaşlar. Sıcaklık neymiş? 50 santigrat derece. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, soru, görüş ve öneriniz için yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.